Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva marmelatı tarifi hazırladım. Bunun için 5 tane ayvam var ve tam ölçüsü 1,5 kilo. Ayıklayacağız ve daha sonra da güzelce rendeleyeceğiz. Önce ayvalarımızı soyalım ve daha sonra da rendeleme işlemine geçelim. Şöyle bir soyacak yardımıyla tüm ayvalarımı kabuklarını soyuyorum. Üzerinde kabuk kalmayacak şekilde bütün ayvalarımı bu şekilde soyacağım. Soymuş olduğumuz ayvaların uç ve dip kısımlarını kesiyorum. Ve daha sonra ortadan ikiye bölüyorum. Yeniden ortadan ikiye bölüyorum. Ve orta kısmındaki şu sert kısımlarını alıyorum. Burada mümkün olduğunca hiçbir sert kısım kalmaması için güzelce bıçağımla temizliyorum. Tüm ayvalarıma aynı işlemi yapıp hazır hale getiriyorum. Ayvaların hepsini hazırladık. Ben yeniden kolay rendelenmesi için şöyle ikiye bölüyorum. Siz eğer elde rendeleyecekseniz bu şekilde rendelemeniz daha kolay olur. Hiç bölmenize gerek yok. Ben makinede rendeleyeceğim için tüm ayvalarımı ikiye bölüyorum. Artık rendeleme işlemine geçebiliriz. Makinamı hazırladım ve ayvalarımı rendelemeye başladım.
Hepsini bu şekilde rendeleyip hazırlıyorum. Ayvaları rendeledik, hazırladık ve 1,5 kilo ayıklanmamış haliyle ayva için ben 500 gram da vişne kullanıyorum. Vişnelerin ben derin dondurucudan çıkardım. Hiç erimesini beklemeyeceğim ve çekirdekleri çıkarılmamış halde. Eğer çekirdekleri çıkarılmış halde vişne kullanacaksanız bu ölçüyü yarıya indirmelisiniz. Şimdi ayva ve vişnelerimizi tencereye şekerle birlikte yerleştirelim ve ertesi güne kadar beklemesi için kaldıralım. Bu şekilde derin bir tencere hazırladım. Kaynatırken rahatlık olması için. İlk etapta ayvaların bir kısmını tencereye alıyorum. Neredeyse yarısı olacak kadar. Üzerine vişnenin yarısını boşaltıyorum. Onun üzerine de hazırlamış olduğum 1,5 kilo şekerin yarısını boşaltıyorum. Onun üzerine kalan ayvalarımı ilave ediyorum. Onun üzerine ayırmış olduğum vişneleri de ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi buzunun çözülmesini hiç beklemedim. Olduğu gibi ilave ettim. Yine üzerine ayırmış olduğum şekeri döküyorum. Kat kat yerleştirmiş olduğumuz ayva ve vişnelerin üzerine kapağını kapatıp ertesi güne kadar bekletiyorum. Bir gün önceden şekerlemiş olduğumuz ayva ve vişne güzelce sulandı. Artık ocağımıza götürebiliriz. Altını açacağız. İlk kaynama belirtisini gördükten sonra altını kısıp yaklaşık 40 dakika kadar kaynatacağız. Fakat bu süre koyduğumuz malzemelere ve şekere göre bile değişebileceği için kontrollü bir şekilde ara ara karıştırmayı ihmal etmeyeceğiz.
Kaynamaya başladı. Şöyle bir dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra da altını kısacağım. Bu arada da bir tane limon suyu hazırladım. İndirmeden 5 dakika önce içine katıp 5 dakika daha kaynatacağım. Şu suyunun güzelliğini görmenizi isterim. Emin olun lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Bir kez olsun bu şekilde deneyip tatmanızı isterim. Artık altını kısıyorum. Kontrollü bir şekilde 35 dakika kaynatacağım. Son 5 dakika limon suyunu katıp tekrar bir 5 dakika daha kaynatacağım. Tabii ki kıvamına bakacağız. Eğer yeterli bulmazsak ek süre ilave edebiliriz. Şimdi altını kısıyorum. Bu arada ben köpüğünü almıyorum. Reçelim ya da marmelatım piştikten sonra ara ara karıştırarak o köpüklerini yok ediyorum. Arzu edenler köpüklerini alabilirler. 35 dakika doldu. İçerisine hazırlamış olduğumuz bir limon suyunu katıyorum. Şöyle karıştırıp yine aynı şekilde kısık ateşte 5 dakika daha kaynatıp kapatacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Tam 40 dakikada vişneli ayva marmelatımız hazır olacak. Renginin güzelliğini şöyle görebilirsiniz. Hiç köpük almadım ve üzerinde hiç köpüğü yok. Gördüğünüz gibi marmelatımız hazır. Müthiş güzel bir rengi ve bir o kadar da güzel lezzeti var. Kıvamı da şahane. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şöyle yakından da size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın içinde vişneleriyle Denemeyen gerçekten çok şey kaçırır. Hem kendiniz hem yakınlarınız için bunu mutlaka yapıp tadına baktırmanızı samimiyetle öneriyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.